Selam arkadaşlar, Hepsi Bir kanalına hoş geldiniz. Ben Soner, yeni bir PlayStation dört rehber videosuyla beraberiz. Daha önce biliyorsunuz ki jailbreak makinelerde PlayStation dörtte YouTube uygulamasını göstermiştik. Bugün anlatacağım videoda bir de arkadaşlar plugin olacak, bir dosya olacak. Bununla YouTube'u reklamsız bir şekilde izleyebileceksiniz. Öncelikle YouTube uygulamasına bir girelim. Bunu kurulumunu bilmiyorsanız zaten kartlar atarım, oradan izlersiniz. Basit P K G olarak. Şuradan önce bir kendi kanalımızı yazalım. Evet. İşte şuradan mesela Yunanistan videomuzu açalım.
Mucize değil.
Göreceğiniz gibi arkadaşlar direkt reklam çıktı. Çıkıyoruz buradan, çıkıyoruz, çıkıyoruz, kapatıyoruz. Uygulamayı kapatalım. Öncelikle vereceğim uygulamayı arkadaşlar Package Installer tarafından kuruyorsunuz şu Y T S olanı. Tamam, çıkalım. Çıkalım. Buradan Plugin Settings tarafına geliyorsunuz. Şu en baştaki Enable Plugins Loader açık olsun. Şu arkadaşlar sponsor buluğa basıyoruz. Kurmak istiyor musunuz diyor. Evet. Tamam, şu anda kurulum tamam. Şimdi normal YouTube'umuza girelim. Sağ üst köşede yazması lazım aktif olduğunu. Bakalım reklamlar çıkacak mı? Yine herhangi bir sıkıntı yaşamamak adına kendi kanalımızı açalım. Evet, giriyoruz kanala. Yunanistan videomuzu açalım. Bakalım premium olmuş mu? <laughs> Evet, göreceğiniz gibi arkadaşlar direkt kesti.
Tabii Ruslarla birlikte Türkler tarafından çok ziyaret.
Reklamı kesti. Tekrar deneyelim. Makineye girdiniz. İşte Hena'yı getirdiniz. Daha sonra o zaten plugin açık olacaktır. YouTube'a giriyoruz. Tekrar denemesini yapıyorum. Bakalım bir sıkıntı oluyor mu diye. Evet. Sağ üst köşede zaten göreceğiniz gibi enabled olarak gösterdi. Her ihtimale karşı yine deneyelim. Başka videomuzu açalım. Şurada eski bir videomuzu açalım mesela. yedi yüz elli yedi bin izlenmiş maşallah. Evet, göreceğiniz gibi arkadaşlar rahat bir şekilde izleyebiliriz. Bu da iki bin on dokuzdan sonra. <laughs> YouTube'u bu şekilde bu pluginle kullanabilirsiniz. Reklamsız özellikleri de gayet iyi oluyor. Sadece jailbreak'li PlayStation dörtlerde arkadaşlar oluyor. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Güle güle.